Merhaba arkadaşlar. Bugün gram altın yatırımı konusunu ele alacağız. Altın malum son günlerde yükselişte. Muhtemelen de savaş, tırnak içinde savaşlar bitinceye kadar da bu yükselişini devam ettirecek. Altın konusu enteresan bir alan. Ee, hem malum lüks tüketim hediye alanı hem de bir yatırım tasarruf alanı. Globalde baktığımızda örneğin Almanlar e, altın biriktirir, gram altın e, yatırımı yapar, tasarruflarını altında tutar ve bunu fiziki yapmayı tercih eder. E, geleneksel bir Alman e, her ay maaşını aldığında caddedeki e, kuyumcusundan, altın satıcısından gram altınını alır ve banka kasasında saklar. Globalde yine bir diğer örnek Amerika. Amerika altın yatırımını sever, ons altına yatırım yapar, fizikisini tercih ederler ve orada da e, altın yatırımında belirli bir kültür var. E, bir de tabii ki gelir e, seviyelerinin yeterli olmasıyla ilgili bir durum. Onun haricinde Hindistan, Hindistan altını hem gram altın olarak sever, hem e, bir ziynet eşyası, hediye kültürü e, olarak sever. Doğal olarak da yatırım ve tasarruf ve bir de hediyeleşme e, ve mücevher tüketimi açısından altın ve bileşenlerini tercih ederler. Bizde de malum e, bir gram altın e, tarafı var ürün grubu olarak. Bir de hazinenin ürettiği, darphanenin ürettiği bir takım çeyrektir, sarrafiye türü ürünler var. Buradaki kritik noktalardan birisi bir işçilik konusu. Eğer siz ziynet veya hediye amaçlı alsanız bile buna dikkat etmeniz gerekir ama ziynet, lüks tüketim, mücevher anlamında alıyorsanız belki işçiliği önemsemeyebilirsiniz. Fakat siz eğer yatırım tasarruf amacıyla alıyorsanız altında işçiliğin düşük olması gerekiyor. Bu şartlar altında da karşınıza gram altın çıkıyor. Niye? Çünkü bir e, her ülkede satışta tedavülde olan bir ürün. E, işçilik e, noktasında da ciddi anlamda e, size avantajlı bir tercih hakkı sunuyor. Diğer taraftaysa darphane ürünlerinde maalesef şöyle bir gerçek de var. E, darphanenin güncel olarak üretmediği bazı ürünleri altın piyasasının ikincil piyasa, ikinci ürün diye bildiği e, merdiven altı firmalar basar.
E, siz ürünü darphaneden basıldığını, üretildiğini zannedersiniz ama bu ürün aslında ikinci piyasada basılmıştır ve doğal olarak da ayar ve gram problemi olabilir. Hepsinde var anlamında söylemiyorum. E, ayar ve gram problemi olabilir. E, ikincisi, bir şekilde darphane altını sertifikasyon problemi de yaşayabilirsiniz. E, çıplak bir ürün var ve bunun nerede nasıl üretildiği, ikinci piyasa olup olmadığı ile ilgili kuşkularınız olabilir. Diğer tarafta ise gram altın bu külçe bir kilogram, e, barlara kadar gider. E, buradaki ürünse sertifikalıdır. Üstünde sertifikası vardır. Ha, şunu da söyleyebilirsiniz, sertifikaya nasıl güveneceğiz? İşte bu noktada da karşınıza şu çıkıyor. Dünyada L B M A isimli bir kuruluş var. Belki, e, altın piyasasını yakından bilenler, e, tanırlar. L B M A dünyada se-, altın konusunda sertifikasyon, e, hizmeti verir. Sertifika anlamında L B M A'yı, e, kullanabilirsiniz. Ama L B M A'ya üye olmanız gerekir. Yani L B M A'nin belli bir takım şartlarını karşılıyorsanız L B M A sizi kurumsal üye kabul eder ve çeşitli kuralları vardır. E, bu kurallara uyduğunuz sürece, e, üyeliğiniz, sertifikasyonunuz devam eder ve ürettiğiniz altınlarda sertifikasında L B M A üyesidir, L B M A ile ilişkili olduğunuzu sertifikanın üstüne, e, yazarsınız ve L B M A'deki listelere girersiniz. L B M A'nin, e, Gold Responsible gibi listeleri vardır. Bu listelere sizi alırlar. E, ve bu listelere girdiğinizde, yani L B M A sertifikasyonuna sahip olduğunuzda sizin ürettiğiniz altın, e, Amerikan dolarından farksız bir şekilde sorgusuz sualsiz, tartılmadan, ayar kontrolü yapılmadan bankaların kasasına girer. Doların yanına, pound'un yanına sizin altınınızı, e, s-, raflarlar, yani stoklarlar, yani, e, saklarlar. Bu hizmeti, e, alan Türkiye'de L B M A sertifikasyonuna sahip olan Türkiye'de iki tane kuruluş var. İstanbul Altın Rafinerisi ve Nadir Metal Rafinerisi. Bu kuruluşların altınları globalde de sertifikalı anlamına gelir.